Oğlum. Babam ne oldu oğlum? Özledim seni lan. Bugün canım çok sıkkındı. Biliyor musun? Evet. Biliyorsun da madem niye, ne oldu, nasıl konuşsam ben ne olmuyor muydu? He? Öyle bir şey yok ki ya. Baban ağzını yese senin oğlum. Benim güzel oğlum. Beni seviyor musun lan kirli? He? Sevmiyorsun, boş ver. Geç söyledin. Düşündün oğlum. Sen de sevmiyorsun. Sen de sevmiyorsun. Senin de gecen güzel olsun kirli. Allah rahatlık versin. Kirli. Bana eşlik eder misin bugün? Mağusa limanı, limandır liman aman aman. Mağusa limanı, limandır liman aman aman. Beni öldüren de yoktur din iman. Bu nasıl bir hareketti? Türkü söylüyoruz, bir şeyler söylemeye çalışıyoruz ya. Kalmadı ki, heves kalmadı ya. Neyse onu bitirek ya. Beni öldüren de yoktur din iman. Anlamıştım zaten beni sevmediğini. Sevmiyorsun değil mi? Evet. Eyvallah. Ben de seni seviyorum. Sen benim bir tanemsin. Sen benim güzel oğlumsun. Canımın içisi sen benim. Sen benim yakışıklı oğlumsun. Bir tanem. Güzel oğlum.
Alındım kirli. Alındım oğlum, bugün alındım. Bugün alındım. Düşündüm düşündüm. Geç cevap verdim. Ben seni seviyorum dedim. Ama sen oğlum, baban seni çok seviyor. Baban seni hem de çok seviyor oğlum. Baban için çok kıymetlisin, biliyorsun değil mi? Biliyor musun oğlum? Baban senin saçının teline zarar gelsin istemez. Baban için çok kıymetlisin sen. Sen benim bir tanemsin. Sen benim erkeğimsin. Benim oğlumsun. Benim güzel oğlumsun. Ben seni çok seviyorum lan.